Ulan gittiler en pahalı yemeği yediler ya. Kim bilir hesap kaç para gelecek.
Bizimkiler bu yaz tatilinde İspanya'ya gidiyorlar. Sizinkiler nereye gidiyor?
Bilmem. Annem Bali adalarına gitmek istiyor ama henüz belli değil.
Seninkiler hangi ülkeye gidiyor Mustafa?
Türkiye.
Ne?
E, nin Yunan tarafına yakın kısmına, yani Yunan adaları da diyebilirsin.
Çok komiksin aşkım ya. Mustafa'nın babası Ayvalık'ta çadır kuracak da.
Çadır mı? Ay ne bana. Parası falan mı yok babanın?
Oha.
Ee, Mustafa'cığım istersen Alman usulü yapalım.
E, paralarım diğer pantolonun cebinde kalmış da.
E kredi kartını ödesene.
Kredi kartı kullanmayı sevmiyorum. Benim her şeyim nakittir.
Bence senin hesabı ödeyecek paran yok.
Buse. Ver hayatım, ben öderim.
E, bu seferlik öyle olsun. Var ya Hasan, ben böyle hayatın ta... Babam yok değil mi?
Yok abi, kahveye gideceğim. Ne oldu? Ne bu sinir?
Rezil oldum kızlara ya, rezil.
Hangi kızlara?
Ve hangileri olacak? Pelin'le şımarık arkadaşı Buse.
Niye?
Çünkü cebimde kıytırık bir hesabı bile ödeyecek para yok.
Aa, kızlara mı ödettin sen hesabı?
Sus Hasan, kırmayayım kafanı ha. Yok Hasan, bu hayat bu torna atölyesinde geçmez. Benim bir şeyler yapmam lazım. Cüzdanımı gold kartlarla doldurmam lazım.
Ya doğru söylüyorsun ama abicim ya biliyorsun usta işte.
Usta musta tanımıyorum artık. Bırakacağım bu işi. Yeni bir yer açacağım ben.
Ben de varım abicim. Ne açıyoruz?
Ne bileyim, bir restoran, kafe veya simit sarayı.
Döner büfesi de olabilir.
Olabilir. Babam Ayvalık'ta tatildeyken hemen bir atılım yapacağım yani.
Selam kayınço.
Hoş geldin enişte.
Eniştenle turizm sektörüne atılmak ve de katılmak ister misin kayınço?
İsterim. İyi diyorsun da enişte, işletecek tatil köyünü nereden bulacağız?
Ayıp ettin kayınço, ben o işi hallettim. Asos'ta harika bir yer buldum. Tam tatil köyü olacak bir pansiyon.
Tatil köyü olacak bir pansiyon mu?
Evet, adamı aradım, İstanbul'daymış zaten. Yarın gelecek, kontratı yapacağız.
Hadi ya, süper.
Ee, kayınço, sen de bir on beş bin dolarcık bulunur muydu?
Ben de niye koşa koşa buraya geldi diyordum.
Sen sus sakar çırak baykuş Hasan. Burada büyüklerin konuşuyor.
Ya enişte bende on beş bin dolar ne arar?
E canım sende olmaz da babamda olur yani.
Onda da yok.
Ya bu nasıl ortaklık kayınço ya? Ben fikri buldum, sen de işte parayı bul ya.
Buldum. Vallahi buldum.
Banka mı soyuyoruz?
Ya bir sus Hasan ya, bir sus. Nereden bulacağız on beş bin doları?
Bizim oturduğumuz yalı var ya.
Evet.
İşte onu sezonluk kiraya vereceğiz. Oradan gelen parayı da bizim tatil köyünün sezonluk kirasına aktaracağız.
E, ablamla Ceren ne olacak?
Ya onlar benimle beraber geliyor Mustafa. Koskoca tatil köyü işletiyoruz. Çalışacak adama ihtiyacımız var.
Ne yani? Yani şimdi bütün yaz boyunca Hülya ablayı çalıştırmayı mı düşünüyorsun?
E ne var yani? Hem tatil yapar hem müşterilere yemek yapar.
Buyur Kadir abi.
Sağ ol Sakar Çırak Baykuş Hasan. <laughs>
Ya abi. Ya usta Ayvalık'a gidiyor. Sen de Asos'a gidiyorsun. Peki ne yapacağım ben tek başıma burada?
Dur oğlum, daha hiçbir şey belli değil.
Ne demek belli değil. Yarın yapıyoruz işte kontratı.
Günaydın Hasan.
Günaydın abi.
Bırak oğlum süpürmeyi, zaten temiz her taraf.
Olur mu abicim ya? Usta gelirse birazdan.
Gelmeyecek bugün, tatil hazırlığı yapıyor.
Abicim söylesene ya.
Hadi ben çıkıyorum Hasan. Asos'taki yerin sahibi geliyor, kontrat yapacağız.
Ya abicim orası tatil köyü değilmiş ki. Kadir abi pansiyon tatil köyü diye yutturmaya çalışıyor.
Dur bir de ben sorayım adama. Zaten doğru dürüst bir yerdeyse hiç girmem bu işe.
Abicim bu iş olursa ben de geliyorum ha, ona göre.
Saçmalama Hasan. Zaten ben babamdan gizli gideceğim. Yazın birinin dükkanı beklemesi lazım.
Ben durmam burada ya, bana ne? Sen yazın orada köşeye dönerken ben dükkan falan bekleyemem.
Bekleyeceksin.
Beklemeyeceğim.
Ya bekleyeceksin.
Beklemeyeceğim.
Bekleyeceksin. Aa.
Beklemeyeceğim.
Buyurun İbrahim Bey, paranız.
Evet, teşekkür ederim. Hayrını görün.
Ya enişte bir sorsaydık nasıl bir yermiş, neler varmış içinde.
Ee, ben sordum kayınço. Gayet güzel bir yer, hiç merak etme. <laughs>
Ee, İbrahim Bey, nasıl bir yer bu Asos'taki mekan? Neler var içinde?
on beş tane yan yana oda var.
Yan yana.
Yan yana.
Başka?
Ee, başka bir şey yok.
Başka bir şey yok mu?
Ee, geniş bir alan. Üstünde zeytin ağaçları var.
Zeytin ağaçları mı?
Ee, ara sıra da koyunlar, keçiler gelir otlar.
Koyunlar, keçiler mi?
Ya kayınço sen merak etme. Ben kovalarım koyunları, keçileri.
Ya bir havuz falan yok mu? Biz orayı tatil köyü olarak tutuyoruz da.
Oradan tatil köyü olmaz. Ee, olsa olsa <laughs> pansiyon olur.
E, enişte pansiyon diyor.
İstirham ederim kayınço. Nice tatil köyleri vardır ki kariyerlerine bir pansiyon olarak başlamışlardır.
Peki siz niye kiraya veriyorsunuz burayı? Kendiniz niye işletmiyorsunuz?
Ee, ben daha güzel bir yer kiraladım. Ee, hem bu size verdiğim yere kimse gelmiyor ki.
Enişte bir dakika gelir misin?
Efendim kayınço?
Gel biz vazgeçelim bu işten. on beş tane odaya sezonluk on beş bin dolar verilir mi hiç?
E kayınço o paraya başka yer bulamadım.
Çıkartamayız o parayı ama.
Ya hallederiz kayınço, merak etme, hallederiz. İbrahim Bey, ben kontratları hazırlamıştım efendim. Buyurun, buyurun imzalayalım efendim. Ben size hemen bir kalem takdim edeyim. <laughs> Evet efendim oraya. Bir de buraya efendim. Teşekkür ederim, buyurun.
Ee, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun efendim.
Güle güle efendim.
Sağ olun efendim, hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ayaklarınıza sağlık. İyi günler efendim. Hürmetler ediyorum efendim, hürmetler.
Of ya enişte of. Niye biz Asos'ta yer kiraladık ki? Zenginler tatil yapmaz orada, enteller yapar.
Aa, bak entel dedin de aklıma ne geldi? Şu bizim yeni tatil köyünün badana işlerini entel bacanak Tankut'a mı yaptırsak acaba kayınço?
Var ya enişte, bir an için acayip umutlanmıştım ha. Güzel bir iş yakaladık, ne güzel köşeye döneceğiz zannetmiştim.
E döneceğiz be kayınço, halledeceğiz.
Nasıl halledeceğiz enişte? Üzerinde koyunların keçilerin dolaştığı yere kim gelir? Adam resmen kakaladı bizi orayı.
Önemli olan pazarlamadır kayınço. Biz insanlara gerçekleri değil, hayallerini yaşatacağız.
Kusura bakma enişte, ben gelmiyorum. Sen git o zeytin ağaçlarını işle.
Saçmalama Mustafa ya. Sen benim ortağımsın, orayı birlikte adam edeceğiz.
Sen ortak değil, çalıştıracak adam arıyorsun.
Ya ne alakası var? Çalışacak adamlar belli zaten.
Kimmiş onlar?
Ah merhaba Mustafa abi.
Merhaba Rafi.
Aha işte Rafi var. Sonra Hasan'ı garson olarak çalıştırırız. E, Tankut enişten de badana boya işlerine bakar. Hulya ablan da yemekleri yapar. Geriye ne kaldı Mustafa? Söyle bakayım bana, geriye ne kaldı? O geceliği iki yüz milyon lira olan tatil köylerinde sanki daha mı fazla adam çalışıyor ha?
Çalışmıyor mu?
Tabii ki çalışmıyor.
Ben gelmem, ben hiç saymam.
Neden?
Çünkü sen bana yerlere süpürteceksin.
Rafi, cezalısın.
Efendim?
İkinci bir emre kadar sana ücretsiz izin veriyorum, evet.
Tamam.
Ay bizimkiler bütün gün çıldırttılar beni. Annem Bali adalarına gitmek istiyor, babam Türkiye'nin nesi var diyor. Bütün gün kavga ettiler.
Sen hangisini istiyorsun?
Doğrusu ben seninle tatile gitmeyi tercih ederim.
Benimle mi?
Evet, birlikte bir yerlere gitsek ne güzel olurdu değil mi?
Ee, Asos'u sever misin?
Ay çok merak ediyorum Asos'u. Herkes çok güzel diyor.
Biz orada bu yaz eniştemle bir yer işleteceğiz. Süper bir yer. İstersen oraya gelebilirsin.
İnanmıyorum, sen ciddi misin?
Ya bu sene turizme atılayım dedim.
Kesin gelirim, kesin.
Piyango diye buna derim.
Yalnız annemler duymasın. Ben onlara arkadaşlarla bir yerlere gidiyoruz derim.
Oh oh, hem de büyük ikramiye.
Vay be abicim. Demek Pelin yenge de geliyor Asos'a.
Evet, meğer benimle tatil yapmak için yanıp tutuşuyormuş.
İyi de sen orada çalışmayacak mısın abi?
İki ortaktan biriyim oğlum ben. Hiç patron çalışır mı?
Sinan abi, siz tatile nereye gidiyordunuzdu?
Bali adalarına.
Bodrum'a gidiyoruz.
E, Asos'u görmüş müydünüz Sinan abi?
Yo.
Kadir Asos'ta bir tatil köyü ayarlamış anne. Biz oraya gidiyoruz.
Aa, ne güzel.
Tatil köyü mü dedin?
Evet babacığım, üstelik ben işletiyorum.
Ne?
Evet Hülya, bizzat şahsen ben kendim işletiyorum. Yeni devraldım.
Aa, nasıl yani? İşletmek için tatil köyü mü kiraladın?
Evet Hülya.
Yaşasın! O zaman istediğim kadar hamburger yiyebilirim.
Tabii kızım, istediğin kadar yiyebilirsin minik serçem.
Ee, siz nereye gidiyorsunuz bu yaz?
Annemler nereye gidecek bilmiyorum ama ben arkadaşlarla takılacağım.
Aa, nereye gidiyorsun?
Henüz belli değil.
Madem daha henüz karar vermediniz Sinan abi, ben sizi kendi tatil köyümde ağırlamaktan gerçekten onur, şeref, mutluluk ve hassasiyet duyarım yani.
Vallahi olabilir. Nasıl bir yer burası Kadir'cim?
Sinan.
Müjgan, ben Bali adalarına o kadar yolu çekemem ya. Hem sevmiyorum ben uzak doğu mutfağını.
Hem ne işiniz var Bali'de, Mali'de, Ege'mizin, Asos'umuzun o pırıl pırıl suları dururken, öyle değil mi Sinan abi? Bali'de neymiş yani?
Çok doğru.
E biz de gidelim.
Hayır Şükran hayır. Şimdi bir sürü para ister bu ya.
İstemez baba. Nasıl olsa bizimmiş. Değil mi hayatım?
İsterim Hülya, isterim. Biz bütün hısım akrabayı böyle beleş ağırlayacaksak bize ne kalacak? Biz ne kazanacağız yani?
Olayın en güzel yanı da ne biliyor musun Hasan?
Ne?
Pelin'in annesiyle babası gelmiyor. Bütün yaz baş başa olacağız.
Mutlaka gelmelisiniz Sinan abi. Ben size özel indirimler falan da şey yaparım. Göreceksiniz tatil sudan ucuza gelecek.
Ee, anlat bakalım nasıl bir yermiş burası?
Sinan.
Hayır Müjgan.
<laughs> Bir kere denize sıfır Sinan abi. Süper lüks olarak dizayn edilmiş tam iki yüz odadan oluşmakta.
Gerçi dandik on beş tane odadan başka bir şey yok ama ne yapalım? Maksat gönüller bir olsun.
Tam ortasında olimpik bir havuz var.
Tam ortasından koyunlar keçiler geçiyormuş ama olsun, otluk bir alanmış.
Odalar klimalı, uydu antenli, televizyonlu, minibarlı.
Odada klima, uydu anteni, televizyon, minibar hiçbir şey yok.
Sauna, fitness salonu, disco, her şey mevcut.
İyi de abicim, Pelin yenge şimdi orada sauna, fitness salonu, disco misko ister var mı?
Tenis kortları çocuklar için akvapark ve büyükler için her türlü su sporlarımız vardır.
Senin anlayacağın hiçbir şey yok. Midilli Adası'na bakan on beş oda o kadar.
Olsun be abicim ya. Nasıl olsa Sinan abiyle Müjgan teyze de gelmiyormuş. İşin iş.
Biz de geliyoruz. Bize hemen üç kişilik yer ayırır mısın Kadir'cim?
Derhal Sinan abi, ben size hemen fiyatlarımızdan bahsedeyim.
İyi iyi. Uygunsa biz de gideriz değil mi Mehmet?
Ee, bilmem, olabilir.
Geceliği her şey include, yani her şey dahil, kişi başına tam yüz yirmi dokuz milyon beş yüz bin lira.
Ben çadıra gidiyorum.
Biz geliyoruz.
E, nereye gidiyorsunuz Sinan abi?
Kadir'in Asos'taki tatil köyüne.
Ne? O dandik yeri beş yıldızlı tatil köyü gibi pazarlamış.
E bu durumda vazgeçtin yani.
Hayır efendim, vazgeçmedim.
İyi abicim, ben de geliyorum o zaman.
Oğlum sen gelemezsin.
Ben biliyorum zaten. Sırf ben gelmeyeyim diye o güzelim tatil köyünü kötülüyorsun değil mi?
Saçmalama Hasan. Vallahi anlattığım gibi sahibi söyledi ya.
Ben anlamam abicim. Ben Kadir abiyle konuşmaya gidiyorum. Beni işe alsın.
Dur Hasan, buraya gel ya Hasan.
Kızım ne oturuyorsun ya? Gidip annene yardım etsene, çıkacağız birazdan.
Ben gelmekten vazgeçtim baba.
Ne demek vazgeçtim?
Belki eniştemlerin oraya giderim.
Olmaz efendim. Bizle geliyorsun.
Ya ama baba.
Geliyorsun dedim o kadar, tamam mı? Yok öyle beş yıldızlı tatil köyünü görünce çark etmek. Git ara abini gelsin, çıkıyoruz birazdan hadi.
Baba siz de gelseydiniz ya. Yemekler falan her şey açık büfeymiş.
Olmaz kızım olmaz. Şimdi senin o kocan bizden fazla para alır.
Ne var canım, isterseniz taksit falan yapar.
Ben konuşurum, para almaz demiyor da.
Çocuk parkı da varmış biliyor musun anneanne? Ben su kaydırağına bineceğim.
Ya hadi Şükran, hadi çıkalım artık. Daha altı yedi saat yol gideceğiz.
Tamam Mehmet tamam. Hazır sayılırız. Ay. Hülya baksana çocuğum kapıya.
Tamam anne, bakıyorum.
Merhaba, babam nerede?
Orada işte.
Ha, e, baba beni çağırmışsın.
Mustafa, ev ve dükkan sana emanet, tamam mı oğlum?
E, tamam baba.
Bak ben yokum diye işi savsaklamayın. O dükkan her sabah yedide açılacak.
Tamam baba, açarız.
Hasan'a da söyle, zamanında gelip gitsin.
Söylerim baba.
Zaten ben ararım.
E, baba sen beni cepten ara. Dükkan telefonu bozuldu da.
Bozuldu mu?
Evet bozuldu. Karşının sesi duyulmuyor.
Yani var ya, bir şey de bozmasanız şaşardım ha. İyi tamam, cepten ararım.
Bakalım cepten ne kadar idare edeceğiz dükkanda olmadığımızı.
Defne hadi yavrum ya, hadi çıkamadık bir türlü.
Geldim baba.
Aa, biz çıkıyoruz çocuklar. Artık on gün mü olur, yirmi gün mü olur, bir ay mı olur? Döneriz bir ara, hadi bak.
Ne demek bir ay canım, on gün iyidir. On gün sonra buradayız çocuklar.
Şükrancığım on gün yetmez, bir ay iyidir yani.
On günde çadırı kurarsınız anneanne.
Gülmeyin, gülmeyin. Çadır kurmak beş dakikalık iş ya.
Ay kendi ayaklarımla çadıra gidiyorum. Vallahi delilik bu.
Anne ben gelmeseydim ya.
Geleceksin.
Paris'ten kart atarım sana Defneciğim.
Gıcık.
Kapıya bacaya dikkat et, tamam mı Mustafa?
Ederim baba.
Hasan sen de burada kalırsın oğlum.
Kalırım usta.
Aa, dikkatli sürün olur mu babacığım?
Ben zaten her zaman dikkatli sürerim. Şoförlüğümü mü beğenmiyorsun?
Herhalde ablam lafın gelişi söyledi baba.
Zaten başka türlü de söyleyemezdi.
Mehmet keşke Bandırma'ya kadar feribotla gitseydik.
Ne feribotu?
Bandırma feribotu.
Ya feribot kaç para? Senin haberin var mı?
E bizim araba altmışla gidiyor baba.
Hadi hadi bırak gevezeliği de kap şuradan bir bavul hadi.
Hadi bakalım, uğurlar olsun babacığım. Hani oralarda tatilde piyangodan miyangodan, sayısal lotodan motodan para çıkarsa bizim oraya da uğrarsınız artık. <laughs>
İstemez efendim, istemez.
Sizin kadar çadırperver bir insanı ilk defa görüyorum Peder Bey. Ama bakarsınız biz de geliriz. Nasıl olsa Fransa'ya gitmiyoruz.
Damat, bana ikide bir de Peder Bey deyip durma, bak tüylerim diken diken oluyor ha.
Ee, babacığım siz çıkın isterseniz artık, hadi geç kalın.
Hadi bakalım, hadi hadi.
hadi,
Hadi, hadi, çekil onu kapının oradan.
Hürmetler
Ya dur şuraya, aç.
Hadi, hadi bakalım, hadi, hadi.
Parmağımı sıkıştırdın. Çocuğun
Hadi bakalım, hadi.
Hadi hoşçakalın.
İyi günler anneciğim, hürmetler, hürmetler.
Tankut, nedir bu Fransa'ya gitmiyoruz lafı?
Gitmiyoruz İpek. Sen eve badanacı sokup bütün resimlerimi boyatırsan ben de Paris'e gelmem.
Saçmalama Tankut ya, bilet aldık.
Sana iyi yolculuklar yeşil gözlüm.
Bak vallahi giderim, nasılsa annem beni ağırlar.
Çok isabet olur. Ben de biraz kafamı dinlerim.
Bu lafları ettiğine inanamıyorum Tankut. Evin duvarlarını mahvettin, şimdi bir de üste çıkıyorsun.
Sen de çok sanat düşmanısın.
Ben Paris'e gidiyorum.
Güle güle.
Vay be! Vay be! Helal sana bacanak. Entelsin, dantelsin ama kadınlara pabuç bırakmıyorsun ha?
İnsan bir sanat eserini boyatır mı ya? Picasso'nun karısı adamın resimlerini pastel yeşile boyasaydı ne olurdu düşünebiliyor musun?
Yok, düşünemiyorum bacanak. Bak ne diyeceğim. Bu yaz o ilahi sanatını Asos'ta icra etmek ister misin?
Asos mu? Eski Yunan sanatı. Sokrates'in felsefe okulu, Athena tapınağı.
Aynen öyle. Bu yaz Asos'ta bir tatil köyü işleteceğim. İstersen gelip badana boya işlerine yardım edebilirsin. Yani hem sanat hem tatil.
Süper olur.
O zaman anlaştık bacanak.
Anlaştık.
Bana bak Hasan, sen burada kalıyorsun ya.
Ya bana ne ya, ben de geliyorum Asos'a.
Kalıyorsun.
Geliyorum.
Ya kalıyorsun.
Bu yemekleri sen mi yaptın Hülya?
Hı, evet canım, beğendin mi?
Süper olmuş, ellerine sağlık.
Oh, afiyet olsun.
Oh oh oh, tatil köyümün yemekleri harika olacak desene.
Baba, muz da var değil mi tatil köyünde?
Muz mu?
Şu üstüne biniliyor motor çekiyor ya.
Ha, o olmaz olur mu? Tabii var kızım. Muzun kralı var, İthal muz var bizde.
Gelmiyorsun Hasan. Babam arayabilir, birinin dükkanda olması lazım.
Ya sen kal o zaman.
Ya Hasan, Pelin geliyor diyorum, benim gitmem şart.
Ya abi benim de gitmem şart. Kadir abiye söz verdim.
Ortak, şu ilana baksana, yarın gazeteye vereceğim.
Ne ilanı bu?
E tatil köyümüzün ilanı.
Keçiler deniz ve siz mi yazdırdın?
Saçmalama kayınço. Oku hadi oku.
Asos'ta rüya gibi bir tatil. Ege'nin masmavi suları ve Asos'un yemyeşil doğası sizi bekliyor. Telefonlu, klimalı, televizyonlu, uydu sistemli, minibarlı odalarda konaklayacak. Kum plajımızda... Adam taşlık demişti.
Oku sen oku.
Kum plajımızda güneşin tadını çıkaracak. Dilerseniz denizde, dilerseniz olimpik havuzumuzda serinleyeceksiniz. Açık büfede yediğiniz lezzetli yemekleri fitness salonumuzda azmedecek. Sauna, Türk hamamı gibi fasilitelerden...
O ne be?
Fasilite yani olanak.
Cahil herif. Fasilitelerden faydalanacaksınız. Alışveriş merkezimizin içinde kuru temizleme, kuaför gibi imkanlar da bulunmaktadır. World of Kadir's tatil köyü sizleri bekliyor.
World of Kadirs mi?
Evet. V O K yani Worlds of Kadirs.
Ya bunların hepsi yalan.
Hayır, yalan değil kayınço.
Yalan enişte, burası böyle bir yer değil ki.
Olabilir canım. Önemli olan nasıl olduğu değildir. Nasıl gördüğündür.
Bu ilanı görüp gelenleri mutlu edemeyiz enişte. En başta da Müjgan teyzeyle Sinan abi ve de Pelin'i. Hepsi çıldıracaklar orada.
Çıldırmazlar ortak. Hallederiz. Her şeye bir çözüm buluruz. E canım mesela çocuk havuzu dediğin nedir ki? Kocaman bir leğen.
İnanmıyorum ya. Her şeyi böyle mi çözeceksin?
Evet kayınço. Hizmet sektörü olmayanı bulma sanatıdır.
Çok doğru.
Sen karışma. Vallahi bu yaz neler olacak çok merak ediyorum.
Bu yaz her şey çok güzel olacak ortak. Bu yaz muhteşem olacak. Çünkü bu yaz bizim yazımız olacak. Çünkü biz iyi bir ekibiz. Çünkü biz bu yaz hep birlikte Assos'tayız.